Evet arkadaşlar, karakterlerimiz hızla bitiyor ama uzun sürüyor. O yüzden knockout seçtim. Kız kısa süren yok çünkü, var mı? Elmas kapmaca kısa sürmüyor. Bu kısa sürüyor. Şuraya bir ateş edelim. Hayır ya. Lan ne yapıyorsun oğlum? Hadi lan al. Helal. Eğer alırsam var ya Mortis acayip güzel olur. Ama alamadı. Öldü. Çünkü şu jöle olan ismini unuttum ya. Siz yoruma yazarsınız. Onun bir vuruşu bin dokuz yüz vuruyor. Helal. Helal. Nita kaldı. Onu da yeneriz yani. Helal. Çok güzel arkadaşlar. Ama şu kazanma serisi gitmeseydi çok güzeldi ya. Geçiyorduk ne güzel. Bir onu geçemiyorum zaten. Hep dokuzda alıyorum. Öbürlerinde de dokuzda alıyorum. Hayır, şurada durmam lazım da öleceğim. Hayır, tek kaldım. Hayır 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 hayır. Hayır lan. Nasıl aldı? Hayır, eksi gene yedik. Penny Rosa.
Hello, hello, hello.
Hello hello.
Rosa's my name, Botany's my game.
Evet arkadaşlar. Yeneriz gibi.
Pedals to the metal.
Player one, get ready.
Gel. Korkak gibi. Helal.
Ready for compost. Hello, hello, hello. Leave me alone.
Gel. Hayır.
Hadi arkadaşlar yeneceğiz.
Leave me alone.
Helal. İlk turu aldık. Şu an yirmi sekiz dakika kırk yedi saniye olmuş. Alırız onu. Hayır. Kişi aldık, o da iyi. Bir kişi aldım. Max'i de alırsınız yani. Hadi sekiz bit. Be. Icardi'nin karısı. Manadan ara.
Pedals to the metal.
Bu arada on dört bin gene internet gitti. Dur bekle, kastı biraz. Buradan dükkanda ne işimiz var ya? Şimdi Shelly'de. Arkadaşlar şu kadar karakter var. Uzun sürecek. O zaman başkalarını seçelim. Mesela Buzz'la oynayalım. Çünkü karakterlerin hepsini göstereceğim. Son beşliği full göstereceğim arkadaşlar. Son beşliği iyi oynuyorum bazılarıyla. Bazıları da iyi oynuyorum. Anla bir isim ne gidiyor.
Stand back. Trained professional here.
Şunu bir dolduralım. Bekle alırız. Ya oğlum ya. Tam ucundaydım. Frank ne yapıyorsun ya? Hadi bak. Bir efsaneviye iki destansı galiba. Yo. Şey. Şu sihirbazın şey. Sihirbaz şey değil mi? Gizemli değil mi? Bakalım. Helal.
Certified lifesaver.
Şimdi arkadaşlar şunu seçelim. Ee, Dynamike seçelim. Dynamike seviyorum ya. Mike dedi. Mike. <laughs> Ben buna Mike dede diyorum.
I've got a short fuse.
Zıplamayı deneyeceğim. Dün yaptıydım, olmadı. Nasıl yapılıyor ki? Evet. İyi oynuyorum Dynamike'da zaten. Zıplamıyor işte. Nasıl zıplanıyor bilmiyorum. Tamam. on dört bin olmamıza son dokuz yüz altı oldu. on dört, on üç bin dokuz yüz altı. Şimdi e, Larry ile Lawrie'yi seç, seçelim. O kostüm, şu yirmi dokuz elmaslık kostüm de aldıydım. Hatta üstlerinde şu an. Arkadaşlar yanlışlıkla sesi kapattım. Özür dilerim. Ne oluyor ya? Bir an ekran gitti, bekleyin. Hı. Kostüm var. Aldı. Helal. Arkadaşlar kolyemi düzeltiyordum ikinci defa. Helal. Gene kazanma serisi dört oldu bu arada. Ee, Tara'yı seçecek mi bilmiyorum. Brock seçecek.
Time to move to the boombox groove.
Brock da iyi arkadaşlar, maçta gördünüz zaten. Şu an zaten otuz dört dakika olmuş. Siz ama şöyle on on beş dakika izleyeceksiniz. Öyle olacak. Ama bana göre otuz dört dakika şu an.
Game on.
Çekim otuz dört dakika ama sizin için on dakika geçecek.
I'm a cool cat.
Direkt bir kişi gitti şu an. Şimdi gitti. Seni de alacağız zaten. Kaçma.
I'm a cool cat.
Kaçma. Kaçma. Onu da ben aldım.
Let's do this.
Şu desenimizi kullanalım.
I'm a cool cat.
Nerede öbürü?
I'm a cool cat.
I'm balling.
Burada. Helal.
Let's do this.
Şimdi ee, Jesse'yi mi seçecek? Jesse'yi seçecek. Bu kostümü de şeyden çıkardım. Gizemli'den çıkardım. yetmiş dokuz elmaslık da ben bedava çıkardım. Bunu satsak acaba yetmiş dokuz elmas alırlar mı? Hadi altmış elmas olsun.
Where will I put my friend?
Efektleri de güzel. Lan ona da ölmezsin lan. Hayır. Ben de buna öldüm. Ben de buna ölmezsin lan. Helal Frank. Sen alamazsın zaten onu öldürdün.
Where will I put my friend?
Evet arkadaşlar şu an çok sıkıştım. Bir kişi daha gitti. Helal. Frank aldı. Altı oldu lan gene.
Where will I put my friend?
Gene yenilirsek acayip üzülürüm ha. Ee, şimdi e, Angelo'yu seçek. Şu son var ya. Bak. Şunları açacağız bundan sonra. Alacağız işte Angelo, Miko, Melody, Mortis, bir de Piper'ı Piper'ı alacağız. Sonra bitireceğiz zaten. Evet arkadaşlar. Şu an en yüksek benim aşamalı elmas.
Time to spill the tea.
Karşıma. Hayır ya kaçırdık.
Oh, no, you didn't.
Aldık. Helal. Bonnie. Helal.
Time to brawl.
Ya yine kaçırdım bu ne?
Breathe in the awesomeness.
Yeah, ve bitti.
Even.
Helal.
All eyes on. Time to spill the tea.
Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın ya. O kadar atıyorum, bu kadar video. Mico'yu seçeceğiz şimdi.
Yeah, this is just a side gig.
Bunu elmasla aldım. yirmi dokuz elmas mıydı neydi? Yani o kadar bir şeydi galiba. Aha şu Larry ile Larry ikilisini de iyi bak.
Down to chaos. Hey, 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 easy, fella.
Hayır ya bak.
What am I, I'm a chimp.
Lan hayır.
I jump around
Sivrisinek. Lili. Seni hiç sevmiyorum. Hayır ya.
Nice, everyone.
Ben şurada pusacağım.
Hey, hey, hey.
Aldık birisini. Hayır öleceğiz.
What am I, Pinocchio?
Hayır hayır hayır.
I'm a chimp. I jump around on a monkey bars.
Mermi dolsa alacağız ya. Gene gidecek şey. Kazanma serisi gene gidecek. Hayır ya. Hadi alabilirsen al ya Max. Ama alamayacak gibi. Bulut ölecek ya. Kazanma serisi gene gitti.
Whoa! Time for some whack-a-noodle.
Arkadaşlar kırk dakika olmuş. Çok uzun olmuş. O yüzden şimdi direkt bir Mortis Melody ile Mortis'i alalım.
See you when you grow up.
Sonra bitirelim. <coughs> kırk dakika olmuş abi. Nasıl kırk dakika oldu hemen.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Şöyle bir vuralım. Alırız ya. Tik kolay. Tamam.
I'm a cool cat.
Hayır. İki kişilermiş.
Mic check.
Kilimi çaldı Bonnie ya. Adam boşta duruyormuş, beni saldırıyorum. Kilimi çaldı. Bibi. Adam olmadın ki Bibi. Hayır ya.
맞네.
Alamaz ki o. Yenildik bu tur. Oha, adamın reflekse bak.
I'm a cool cat.
Arkadaşlar yenileceğiz büyük ihtimal. Tekte öldü bizim adam ya. Nasıl bir şans? Tik çok sinir bozucu bir karakter. Hey, çok iyi yere attım. Sanki ölmeyeceğim.
나 뭐야?
Allah Allah. Gel lan, yiyorsa yakına gel. Bak duvarın arkasına geçiyor, vuruyor anca.
끝났네. I know mode on. 찢었다.
Gel Tik. Korkuyor mu Tik?
That was unexpected.
Tik korka. Ama duvarın arkasına geçiyor, vuruyor ya.
Worst concert ever.
Gel. Gel Tik, gel Tik. Öleceksin sonuçta. Allah Allah. Kaçmayla bir şey olmaz. Dalacaksın ki adam olacaksın. Bir de şimdi Mortis seçelim, bitireceğim arkadaşlar.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Mortis'le de bayağı bir oyun o, şey iyi oynuyorum. Ultisiyle falan kargalar şey yapıyor yani. Vampir gibi resmen zaten. Mezarıma bak, mezarını kazacaklar şimdi bütün oyuncuların. Ya adam Barley'e gitmiş almış ya.
Much fear, Mortis is here.
Neredesiniz? Gel.
Mortis the Magnificent. You fiend!
Kaç. Hayır. Hayır hayır hayır, yenilme yenilme yenilme. Hayır hayır ya. Edgar aldı, öbürünü alamadı. Kaçsaydı belki alırdı.
Hayır la. Barley alırsa helal olsun bu arada. Alamaz ki ya. Akılsız Barley ya. Neyse bitirelim arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, bir videonun sonunda geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi eğlenceler. Görüşmek üzere.